Tamam, açılış için senaryo hazır. <gasps> Oh, jetpack. Oo, vay be. En yukarıdan cümlelerinizi okuyun. Hey. <laughs> Silver kampanyasının açılışı. İkinci bölüm. Açış. Hey, bu işte gayet iyiyiz. Burada Latin hatunların olacağını söylemiştin. Aa, evimde ne ses ormanı arıyorsunuz? Kutlama yapıyoruz Eggman, hadi. Oo, bir kutlama ha? Birini unutmadınız mı? Ha? Hayır, senin oyunun berbat. Ben değil sizi salaklar. Oh! Wow, onun oyunu daha da kötüymüş ne? Ne yazık. Ha? Ha? Aa! Ah, uh, eh, ah, ah, uh, eh, ah, ah. Onun hikayesini tamamlamaya anlaştınız. Ah. Evet, hadi onu öldürelim. Memnuniyetle. Bekleyin, bekleyin. Pizza getirdim.
Yaşasın!
Yaşasın! Evet, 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 evet.
İşte bu. İyi ki varsın Silver. Pizza gücü.
Evet.
Aa, evet. Seninle gurur duyuyorum.
Evet. Woo!